Herkese merhaba. Bu videoda Petkim'in teknik analizini yapacağız. Ekranda Petkim'in günlük grafiği logaritmik ölçekte gösterilmiştir. Burada siyah renkte kesikli çizgiyle gösterilmiş olan bu çizginin paralellerini yukarıya taşıdığınız zaman oldukça güzel bir şekilde destek direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Tabii bu çizim şimdi yaptığım bir çizim değil. Daha önceden Twitter hesabımda da Instagram hesabımda da paylaşmıştım ve 15.68 seviyelerinde direnç olarak karşımıza çıkabileceğinden bahsetmiştim. Bugün itibariyle bu direnç seviyesine oldukça yaklaşılmış durumda, 15.68 seviyesine. Eğer bu seviye aşılacak olursa 17.09 direncini takip edeceğiz. 17.09 direncinin aşılması durumunda ise yükselişin hızlanmasını bekleyebiliriz. Ve burada mavi renkte gösterilmiş olan ve daha dik açılı yükselen kanalın üst çizgisi olan yaklaşık 22,5 TL civarları hedeflenebilir. 5 ve 22 periyotluk VIDYA, yani Variable Index Dynamic Average dediğimiz değişken hareketli ortalamalar. Buna daha önceki videolarda da değinmiştim. Bu hareketli ortalamalar Petkim günlük grafiğinde yönünü yukarıya çevirmiş durumda bugünkü yükselişle birlikte. Yani yükselişin hız kazanması söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada 14.30 seviyesinden geçen 5 periyotluk VIDYA hareketli ortalamasının üzerinde kaldığı sürece yönün önce 15.68 o direnci zorlayacaktır. Onun da aşılmasıyla birlikte 17.09 ve biraz önce bahsettiğim şekilde 22 TL civarları gündeme gelebilir. Olası geri çekilmelerde 14.30 kırılacak olursa, o desteğin altına inecek olursa ki oldukça hani bugün sert bir yükseliş yaşandı ama olur da geri çekilirse diyorum. 14.30'un altına inmesi durumunda 22 periyotluk VIDYA hareketli ortalamasının geçtiği 13.56 ile şuradaki siyah çizginin önümüzdeki günler için destek göstereceği 13.30 seviyeleri destek olarak takip edilebilir. İşlem hacmini de değerlendirelim. Bu son yükselişle birlikte de son zamanlarda yaklaşık 2-3 aydır işlem hacminin de kuvvetlenerek devam ettiğini görüyoruz. Düşüşlerde işlem hacminin azalması ama yükselişlerde işlem hacminin yükselmesi olumlu. Bugünkü işlem hacmi de oldukça iyi gözüküyor. Dolayısıyla Petkim'deki yükseliş trendinin devam etmesi anlamında işlem hacmi de teyidini veriyor. Petkim ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.